Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fide şaşırtma nasıl yapılır, neden yapılır ve ne zaman yapılır konularını anlatacağım. İlk başta neden yapıldığını anlatayım. İki aşamalı oluyor şaşırtma. Birinci aşamada kazık kök oluşturuyorsunuz. İkinci aşamada saçak kök oluşturuyorsunuz. Bitkinin gelişimi için ikisi de çok önemli. İkinci sebep arkadaşlar, tarlanıza güçlü tohumları götürüyorsunuz. İlk aşamada zayıf tohumları elimine ediyorsunuz. İkinci aşamada da tarlanıza güçlü tohumları götürdüğünüz için verimlilik artıyor. Bu kadar basit. Çok da detayına girmek istemiyorum. Ne zaman yapılır konusunu ise şu şekilde anlatmak istiyorum. İlk aşamadan ikinci aşamaya ne zaman geçilir şeklinde esasında bir soru bu. Burada kazık kök oluşumundan saçak kök oluşumuna geçiş çok önemli. Bunun zamanını çok iyi ayarlamalısınız. Eğer bitkinin yaprakları az gelişirse, bitkinin boyu çok uzun olursa, kazık kök çok uzun olursa, saçak kökü az olursa bunlar hep negatif parametreler. Veyahut da kazık kök çok kısa olabilir. Bitkinizin gelişmesini, fidenizin gelişmesini engelleyici şeylerdir bu. İlk aşamada kazık kök oluşturuyoruz. Daha sonra saçak kök oluşturuyoruz. Zamanlama çok önemli. Bunu tecrübeyle her bitki için değişebilir bu. Marul için ayrı olabilir, brokoli için ayrı olabilir, biber için ayrı olabilir. Ben brokoli üzerinde de denemeler yaptım. Onunla ilgili tecrübelerimi paylaşacağım tabii ki. Fide şaşırtmanın nasıl yapıldığını anlatalım arkadaşlar. İlk başta bir tepsi olabilir veyahut da geniş yayvan bir kap olabilir. Toprak koyuyorsunuz. O toprak biraz derin olabilir. Üzerine tohumları serpiştiriyorsunuz. Dar alana çok tohum atıyorsunuz. Onun üzerine de toprak atıyorsunuz. Ve bolca suluyorsunuz. Çimlenmesi için bekliyorsunuz. Marul ve brokolilerde tespit ettiğim 4-5 gün içerisinde çimleniyor. 10 gün içerisinde de şurada gördüğünüz yaprakları iyicene gelişmekte. 2 tane yaprak çıkıyor. Bir süre sonra da 3. yaprağını veriyor. Şimdi birinci aşamasını anlattım ben size. Burada yetişmiş olan tohumların, fidelerin ikinci aşamaya geçireceğiz. Nasıl geçireceğiz arkadaşlar? Yaymış olduğumuz tepsiyi bolca suluyoruz. Sulayınca kökler gevşiyor. Her bir fideyi yavaştan tutup çekiyoruz. Çok suladığımız için kolaylıkla geliyor. Eğer çok sulamazsak, katı bir topraktan çekmeye çalışırsak kökleri kopar veyahut da yaprakları kopabilir. Çektikten sonra marul için viyollere koyuyoruz arkadaşlar. Marulun viyolü, brokolinin de viyolleri 128'lik ufak viyolleri oluyor. Onlara ekiyoruz. Perlit ve torf karışımı çok önemli.
Perlit ve torfu bir poşet içerisine koyuyoruz ve bunun içerisinde iyice karıştırıyoruz. Homojen bir karışım oluşturmaktayız. Biz tepsiden bir fideyi çekiyoruz. Çektikten sonra buraya koyuyoruz ve üzerine bu fide toprağından çay kaşığıyla ekliyoruz. Bu beyazlıkların üzerinde toprak olmaması gerekiyor. Toprak olursa bu fidenin kökü buradan yol alıp yan hazneye geçebilir. İki fidenin kökleri birbirine karışabilir. Ayırmanız zor olabilir ve ikisi de heba olabilir fidelerin. O yüzden iyicene temizliyoruz buralarını arkadaşlar. Ve bir şırınga yardımıyla su veriyoruz. Torflu toprağı sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Eğer sıkıştırırsak gelişimi zor olur. Bu şekilde büyümeye bırakıyoruz. Bunun gibi konular hakkında bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilir. Beni de sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz.